Gül, kızım, ne yapıyorsun bakalım sen buralara tek başına?
Benim adım Gül değil Gül Hanım. Adımı bilmediğine göre sen yabancısın. Annem dedi ki yabancılarla konuşma.
Kayıp mı oldun yoksa sen?
Ben kaybolmam, tamam mı? Babam şu karşıda arabayı park ediyor. Onun yanına gidiyorum ben.
Hazar ağalara selam söyle.
Gül Hanım. Sen nereye gidiyorsun bakayım de hele.
Hmm. Aa, dedem bakkaldan bir şey istedi. Sen artık büyüdün. Tek başına gidebilirsin dedi.
Gül Hanım.
Tamam tamam. Bakkala değil, Miran'ı bulmaya gidiyordum.
Kuzum, senin ne işin var orada?
Mirancımla konuşacağım ben. Ablamı geri getir diyeceğim. Eğer bana yardım edersen sadece ablam değil Melike de gelir, biliyor musun? Rıza abi, senle bir anlaşma yapalım. Beni Miran'ın yanına götür.
Ama ben onların kapısına gidemem ki. Olmaz yani.
Ya lütfen Rıza abi, lütfen. Sen bir köşede beklersin, beni ileriye bırakırsın. Olmaz mı? Ben hemen gidip konuşup dönerim. Söz.
Arıyorum arıyorum açmıyor. Yaren bir de sen arasana şunu.
Ne yapsak birilerinin canı yanıyor be Zehra.
Öyle ya Hazar Bey. Bir türlü çıkamadık bu işin içinden. Ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Zehra Hanım'ı, Gül Hanım'ı bulamıyoruz.
Ne demek Gül Hanım'ı bulamıyoruz Nigar Ana? Mutfağı senin yanına bıraktım az önce. Odasına çıkıp baktınız mı?
Baktım baktım orada yok. Ben babamın yanına gideceğim dediydi. Benimle mutfağa gelmediydi.
Nerede?
Herkesin aklı havada. Bir çocuğa sahip çıkamıyorsunuz. Çocuk hasta. Düştü mü kaldı mı bir yerde? Gidip arayın bulun çabuk. Bulun torunumu.
Zehra.
Geçen de böyle yapmıştı. Biberonun olduğu yerdedir. Kesin.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Başına bir şey gelmesin.
Ah Rıza. Çocuk aklına uyup da başına iş almasın inşallah.
Oh, Miran'ın arabası bu.
Gül Hanım. Ne işin var senin burada?
Seninle konuşmam lazım ama gizli.
Abicim sen bir gir içeri. Evet. Anlat bakalım Gül Hanım, seni dinliyorum.
Mirancığım, ablam yok. Gitti.
Nasıl gitti?
Gitmiş işte. Bir mektup bırakıp gitmiş. Azat abimle evlenmek istemiyormuş.
Ne dedin?
Azat abim çok üzüldü. Ağladı, çok bağırdı. Zaten insan iki kişiyle evlenemez ki. Değil mi Miran?
Nereye gitmiş peki biliyor musun?
Melike ablamların köyüne. Zaten ablam çok üzülüyordu. Hep ağlıyordu. Miran ağlamasın artık ablam. Lütfen.
Tamam. Tamam. Ağlamayacak. Fırat abisi. Sen Gül Hanım'ı Şadoğlu konağına götür hadi.
Teşekkür ederim ama benim adamım bekliyor.
Kimmiş senin adamın?
Rıza abi.
İyi, hadi gel bakalım. Hadi koş o zaman Rıza abinin yanına.
Mirancığım, Melike'ye de söyle, Rıza da onu bekliyor. Teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim.
Aga nereye?
Reyyan'ı almaya.
Ben de soruyorum işte.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.